Öncelikle biliyorsunuz lale bu ülkede bir devre adını vermiş. Ülkem için çok önemli bir bitki.
Dolayısıyla hem lalede hem göl soğanında hem de salepte doğadan söküldüğü zaman doğal kaynaklarımız bitiyor. Dolayısıyla biz bu doğal kaynaklarımızın devam etmesi için özellikle soğanlı çiçek soğanlarının mutlaka kültüre alınması gerektiğini düşündük. Dolayısıyla DOKAP'a bir proje sunduk. Hem gelir getirici, kırsal alanda gelirlerin çeşitlendirilmesi aşaması kapsamında çiçek soğanı yetiştirilmesine karar verdik. Bu hem lalede hem göl soğanında hem de salepte bu projeleri devam ettirmekteyiz. Bugün burada Ladik ilçemizde biliyorsunuz Osmanlı'da lalenin üretim yeri olarak Ladik seçilmişti. Bugün Ladik'te kalmamış olan bu lale kültürünü bugün devam ettireceğiz inşallah. Burada ekmiş olduğumuz lalelerin bugün tepe almasını yapacağız. Dolayısıyla bunların yumrularının artırılmasını ve üretimin artırılmasını sağlayacağız. Burada 10 çeşit lale ekimi yaptık. 15'er bin adetten 150 bin tane yumru kullanılarak bu projemizi gerçekleştirdik. DOKAP maddi anlamda destek verdi. Samsun Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak da kadın kooperatifinde, Ladik'te bulunan kadın kooperatifinde bunu ekimini yaptırdık. İnşallah çıkan yumruları ve çiçekleri de Samsun Büyükşehir Belediye'mize satacağız dış mekan kaplamada. Bugün baktığımızda dış mekan, iç mekan, aynı zamanda kesme çiçek ve çiçek soğanı ile ilgili yapılan çalışma Samsun'da toplam 15 milyon adede yaklaştı. 300 dekar alanda. Ben tekrar projenin hayırlı olmasını diliyorum.
Son yıllarda özellikle Tarım İl Müdürlüğü ve Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığımızda Samsun ilinin bütün sorunlu konularını birlikte ele alarak gerek üretimin nitelikli hale getirilmesi, gerekse üretim sonrası pazarlama sorunları, gerekse üretim esnasında yaşanan sorunların giderilmesi yönelik projeleri çok iyi bir istişare ile değerlendiriyoruz, desteklemeye devam ediyoruz.